İsmim Altuğ Anıl Soylu. E, mesleğim acil tıp teknisyeni. Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü e, bünyesinde görev yapmaktayım. E, Kayseri Talas üç nolu istasyonunda görev yapıyorum. Bu istasyonda eşimle beraber görev yapıyoruz. Onun da on üçüncü senesi görevde. E, yirmi dört saat usulüne uygun bir şekilde görev yapıyoruz burada. E, acil durumlarda yüz on iki Komuta Kontrol Merkezi tarafından verilen vakaları e, değerlendirmek amacıyla e, ambulansımız ve e, ekip arkadaşlarımızla beraber olay yerine varıyoruz. E, yüz on iki Komuta Kontrol Merkezi tarafından acil çağrı merkezinden e, gelen çağrılara karşılık e, vakayı değerlendirmek amacıyla üç personel e, görev yapmaktayız bulunduğumuz istasyonda. E, Aile işlerini şu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Aile bütünlüğünün korunması amacıyla İl Sağlık Müdürlüğümüzün de yönetmenliği ve e, kanunlarından dolayı e, yirmi dört saat ben nöbete geliyorum. Nöbetten çıktığım zaman da yirmi dört saat eşim nöbet usulü devam ediyor. E, yetmiş iki saatte boşluğumuz oluyor bizim. Evet, iki tane çocuğum var. E, bir tanesi yedi yaşında, bir tanesi üç yaşında. E, onlara dönüşümlü bir şekilde bakmaya çalışıyoruz. E, mesleğimizi aşk ile yapıyoruz. Seviyoruz işimizi. O yüzden çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, bayramda da yirmi dört saat usulüne uygun bir şekilde devam edeceğiz. Hani biz de e, resmi izin olmadığı için e, bu şekilde devam etmek zorundayız. Çünkü vatandaşlarımızın ihtiyacı olduğu için onlara karşılık e, burada yirmi dört saat usulüne uygun bir şekilde devam ediyoruz. Görevimizin başındayız. E, nöbetten çıktığımız zaman çocuklarımızla, eşimizle bayramlaşmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir döngümüz oluyor. Yani e, bir hayata dokunmak bizim için çok önemli. E, vicdan meselesi aslında. Hani vicdanlı olan insanların bunu e, severek yürekten yapması çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. E, biz de on üçüncü senemiz, on üç senedir e, bu şekilde aşk ile e, yaralılara, insanlarımıza, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gülizar Soylu, e, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Talas üç nolu'da on üç yıldır A T T olarak görev yapmaktayım. E, yirmi dört saat esasına bağlı olarak eşimle birlikte e, bu istasyonda e, çalışıyoruz. Evet, iki tane kızım var. Biri yedi yaşında, biri üç yaşında. Eşimle birlikte dönüşümlü olarak bakıyoruz. E, iş genel anlamda bakarsanız zor ama severek ve aşkla yaptığımız için hiçbir şekilde zorluğunu hissetmiyoruz. Kesinlikle. Ee, şimdi ilk olay yerine biz gittiğimiz için neyle karşılaşacağımız, kimlerle karşılaşacağımız, e, karşımıza nasıl bir vaka çıkacağı belli olmadığı için e, bu işi severek, istekli yapmadığımız sürece yapamayız. İnsanlara da herhangi bir fayda, faydamız dokunmaz. Evet, e, Komuta Kontrol Merkezi'nden e, bölgemizde herhangi bir vaka olduğunda bize anons geçiyorlar. Biz de anonsumuzu alır almaz doksan saniye içerisinde vakamıza çıkıyoruz. Aslında biz e, sadece o vaka bu vaka değil, tüm vakalara kendimizin yakınıymış, annemizmiş, babamızmış gibi zaten tüm vakalara biz bu şekilde yaklaşıyoruz. O yüzden hiçbir şekilde yani bu vaka şöyle oldu, bu vaka rahat, aman önemsemeyelim gibi bir düşüncemiz yok. Her vakaya tüm şeylerimizle, isteğimizle, Hazır bir şekilde gidiyoruz. Elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Ee, asılsız ihbarlarımız çok oluyor. Halkımızı e, yüz on ikiyi gereksiz yere çok meşgul ettikleri doğrudur. Ama e, şimdi asılsız diye düşündüğümüz vakalara gittiğimizde de karşımıza çok ciddi vakalar çıktığı için komuta kontrol merkezimiz bütün vakaları değerlendirmek zorunda.
Şey yaptım. Evet. Evet. altmış üç yirmi numara.
Arkadaşlar bakalım.
Anlaşıldı, çıkış yapılıyor.
Tamam herhalde artık buradan sonra şuraya gideyim, burada durayım. Tamam, bitti.
Mehmet çıkışlar zor oluyor mu çocuklar?
Vakamız var arkadaşlar. altmış üç yirmi numara.
Trafik kazası arkadaşlar.
Anlaşıldı, merkez çıkış yapıyoruz.
Burada bekleyeceksiniz.
Serbest mi hocam?
Gel biraz daha gel gel. Gel. Serbest devam.
Şurada olay yeri diyelim hocam. Size.
Ya da ben isteseydim ambulans değil mi?
Merkez altmış üç yirmi olay yeri.
Evet arkadaşlar.
altmış üç yirmi anlaşıldı.
Yapabilirim bir saniye.
Sen orayı hallet. Ay bunların hiç canı kalmamış ya.
Bandaj alayım.
Ambulans çok kötü ya. Şey ayağına da bütün malzemeleri kontrol ettik.
Şok tavsiye edilmez.
Canım sen şunu alsana. Canım.
Bir saniye.
Yine vaka formları giriyoruz. Ee, buradaki bilgiler zaten girildiği için e, işte eksik gedik var mı onlara bakıyoruz. Ee, daha sonrasında formu sisteme taratıyoruz ki e, el yazımızla sistem.